Asgari ücreti sonrasında memurlar da tabii zam oranlarını merak ediyorlar. Peki memur zammı ne kadar olacak? tv100 muhabiri Gülay Alaca konuyla birlikte son rakamları aktarıyor bizim için.
Evet, yeni yıla az bir zaman kaldı. Son günlerde en fazla konuştuğumuz, hatta konuşmaya da devam edeceğimiz şey ise maaş zamları. Şimdi işçi emeklisini konuşuyoruz, asgari ücreti konuşuyoruz, bütün hepsini konuşuyoruz ama memur peki ne kadar alacak? Memur emeklisi ne kadar zam alacak? Şimdi tabloya baktığımızda aslında benim dikkatimi çeken bir şey var ki, şimdi enflasyon farkına baktığımızda %13, %14, ancak burada zamma baktığımızda ise %6 görünüyor. Yani enflasyon farkının altında mı olacak? Burası çok önemli. İşte bunu konuşacağız Muhammed Bayram'la birlikte. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Şimdi memur ve memur emeklisini ne kadar alacak diye merak ediyoruz. Biraz önce de aktardığım gibi enflasyon farkının altında kalacaklar mı kısacası?
Enflasyon farkının altında kalmayacaklar çünkü önden bir şekilde toplu sözleşme zammından kaynaklı bir %10'luk fark verilmiş. İsterseniz anlatalım nasıl hesaplandığına ilişkin. Çünkü milyonlarca memurumuz ve memur emeklimiz buradan çıkacak sonucu da bekliyor. Temmuz ayı enflasyonumuz %3,23 olarak gerçekleşti aylık olarak. Ağustos ayı %2,47, Eylül ayı %2,97. Kümülatif olarak 3 aylık farkımız %8,92. Ancak burada daha yıl bitmeden Ekim, Kasım, Aralık aylarına ilişkin enflasyon, aylık enflasyon farklarımız yok. Bunların Merkez Bankası tahmini %42. Orta vadeli programa göre %41,5. Bizim de tahminlerimiz yıl sonu enflasyonun %42 olacağı yönünde.
42'ye göre mi yaptık?
42'ye göre hesapladık. Yıllık enflasyon %42. O zaman da tahmini olarak 6 aylık enflasyon farkının %13 ila %14 olması bekliyoruz. Ve kalan 3 ay %1,5, yani Ekim, Kasım, Aralık ayları %1,5 aylık enflasyon olursa yıl sonu enflasyon %42 oluyor. 6 aylık enflasyon farkımız da %13 ila %14 oluyor. Biz yine üst banttan %14'ten hesaplayalım çünkü verilerin yarısı şu anda netleşti, yarısı daha netleşmedi. Memurlar için ve memur emeklileri için toplu sözleşme zammımız var. Devlet diyor ki toplu sözleşme zammında 2024 Temmuz'da %10'du. Eğer Temmuz ayında diyor Ocak'la Haziran ayları toplamı %10'un altında olursa ben sana Temmuz'da %10 yine vereceğim diyor. Yani Ocak'la Haziran ayı toplamı %9 olursa bile ben sana %10 vereceğim diyor. Toplu sözleşme zammının anlamı bu. Şimdi %10 Temmuz'da verildi. Peki 2025 Ocak'ta toplu sözleşme zammı anlaşması ne kadar yapıldı? %6. O yüzden biz öncelikle %14 olan farkımızdan verilen %10'luk Temmuz'da verilen farkı çıkartıyoruz. Geriye 4 puan kalıyor. Yine bu peşin alındı aslında.
Peşin aldılar aslında yani, değil mi?
O yüzden enflasyon altına kalmıyor. Bunun üzerine Ocak'ta toplu sözleşme zammı %6 idi. %6 ekliyoruz. Toplamda 6 aylık zam farkı %10 olarak karşımıza çıkıyor.
Peki o zaman şimdi çok böyle basit haliyle anlattınız. Teşekkürler. Peki bir tane örnek verelim. Bir memur maaşı ve de memur emeklisi ne kadar alacak? Siz buraya yazmışsınız. Ortalama mı yazdınız, en düşük mü?
Şu anda en düşük memur maaşı 9'un 1 derecesinde. Tabi aile yardımı da dahil bunun içine 40.824 TL alıyor. %10'luk bir fark olursa 44.906 TL yükselecek. Yine en düşük memur emeklisi de 14.739 TL alıyor. %10 olursa 6.200, 16.213. Tabi yine hatırlatmakta fayda var. Burada 3 aylık enflasyon farkımız yok. Ekim, Kasım, Aralık daha belli olmadı. Enflasyonun ayda %1,5 olmasını öngörüyoruz. Yüzde bu şekilde çıksa bile %10'luk fark şu anda cepte diyebiliriz. Ancak bunun üzerine her dönemde olduğu gibi Sayın Cumhurbaşkanı tespitleriyle bir refah payı durumu söz konusu olabilir. Bunu konuşmak biraz daha erken ama 3 aylık veriyi bekliyoruz.
Peki çok teşekkür ederim. Çok güzel özetlediniz. Çok sağ olun. Şimdi şunu hatırlatmakta fayda var. 41,5 deniyor enflasyon için. Ancak biz burada %42 üzerinden, Muhammed Bey %42 üzerinden yaptı. Tabii enflasyon birazcık daha yüksek gelebilir. Bu rakamlar yükselebilir. Ancak bu rakama göre, şu anda bu tabloya göre şunu hemen altını tekrar çizmiş olalım. En düşük memur maaşı, bu arada şuna dikkat edelim. Üniversite mezunu olan en düşük memurdan bahsediyoruz, 9'a 1. Bugün maaşı 40.824 lira. Eğer bu zam gerçekleşirse, yani %10'luk bir zam olursa 44.906 liraya çıkmış olacak ve memur emeklisine baktığımızda onun da şu anda aldığı rakam, en düşük memur emeklisinden bahsediyoruz, 14.739 lira. Eğer yine bu zam gerçekleşirse 16.213 liraya maaşı yükselmiş olacak.